Amatör Futbol TV'den herkese mutlu günler. Ben Fatih Yavuz. Elit U14 Ligi 13. hafta mücadelesinde Fatih Karagümrük, Namık Çevik Stadında Galatasaray'ı ağırlıyor. Galatasaray sağ kanattan Ayaz ile geliyor. Ayaz ortasını açıyor. Top Taha'ya geliyor. Taha bekletmeden Recep'e. Recep önce kontrol edip sonra vurmak istiyor. Top Aslancan'ın kollarında kalıyor. Karagümrük önde baskı yaparak Galatasaray'ı hataya zorluyor. Muhammed'in baskısı sonucu pası Yunus Emre'ye. Yunus Emre tek top. Mustafa'da. Mustafa ceza sahası yayı üstünde vuruşunu yapıyor. Top direğin yanından ağlarla buluşuyor. Fatih Karagümrük 31. dakika 1-0 öne geçiyor. Mustafa Polat. Efe Akman'dan akıl dolu bir pas. Ayaz'ı kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ayaz, Recep'e pas atmak isterken Ahmet Efe araya girdi. Mustafa'dan Ahmet'in önüne bir pas. Eren araya giriyor ve topu alıyor. Maçın orta hakemi Berkay Vurgu ilk yarıyı bitiriyor. Fatih Karagümrük 1, Galatasaray 0. İkinci yarıya Galatasaray hızlı başlıyor. Mert Efe uzaklaştıramıyor. Top Recep'in önünde kaldı. Birden gelen Berk vurdu. Top direkten döndü. Savunma topu uzaklaştırdı. Galatasaray bu ataktan sonuç alamadı. Kaptan Eren takım arkadaşlarını ileriye çıkartıyor. Ayaz. Ayaz Verkaç'a giriyor. Ahmet Efe bırakmıyor. Savunma müdahale edemiyor. Top onun önünde kaldı. Anıl kaleciyle karşı karşıya. Plasi'yi 90'a bırakıyor ve gol! Fatih Karagümrük 60. dakika Anıl'ın attığı gol ile 2-0 öne geçiyor. Recep döndü. Hareketlenen Arda'yı gördü. Arda ve Aslancan topu hamle yapmaya çalışıyor. Hakem tereddüt etmeden penaltı noktasını gösteriyor. Galatasaray penaltı atışı kullanacak. Galatasaray'da farkı 1'e indirme şansı için topun başında Berk. Berk geliyor ve top az farkla dışarı çıkıyor. Galatasaray penaltı atışından yararlanamıyor. Berk kaçan penaltı sonrası çok üzgün. Top Eren'de. Eren kaleyi gördü, az farkla out'a gitti. Ayaz. Ayaz bugün çok denedi ama karşısında gününde olan Ahmet Efe Kahraman vardı.
Orta hakem Berkay Uğurlu mücadelenin son düdüğünü çaldı. Fatih Karagümrük Galatasaray'ı 2-0 mağlup etti. Başka bir maç anlatımında görüşmek üzere, futbolla kalın.